Arkadaşlar merhaba. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere SEUS T T dört bin Pro Plus modeli. Daha önce de arazi test videolarını falan çekmiştik. Bu iki bin yirmi üç ver-, versiyonlu işlemcisi, mineral kalibrasyonu falan her şey güçlendirildi. Kısa bir tanıtım videosu. Cihaz nasıl montaj yapılıyor, nasıl şey yapıyor, bunları bir video çekmek istedik. Cihazın dokuz voltluk pille çalışıyor. Sürekli aramada sekiz on saat gider. Çöpe atılan piller bu. Türkiye'nin her yerinde satılan pillerdir. Arkadaşlar bu ürünü normal Hedef Dedektör kurumsal firmadır. Bir yandan montajını yapayım, bir yandan da normal anlatayım size. Hedef Dedektör kurumsal firmadır. Karaköy'de Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç, kırk üç senelik firmadır. Telefon numaralarımız sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört, cep numaramız da sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. Sabah dokuz akşam sekiz telefonlarımız açık. Takıldığınız bir şey olursa alo diyebilirsiniz. Ayrıyeten de, eee, P T T kargo ile gönderme imkanımız var. Postacı getiriyor. Kutunun içine bakıyorsunuz. Şu görmüş olduğunuz cihazı, Türkçe kullanma kılavuzunu artı iki sene servis gara-, servis garanti kaşe imzalı bir şekilde gönderiyoruz. Kutunun içine baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Bir de N on bir mağazamız. Kurumsal bir şekilde genel satışlarımız orada mevcut. N on bir mağazamızdan satın alabilirsiniz. Alan tarama burada nokta com'dan alabilirsiniz. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız ve yabancı müşterilerimiz de Türkiye dünyanın her yerine Western Union olarak para transferi yaptıktan sonra dü-, e, Türkiye'nin Turkbex kargosuyla beş veya yedi gün içerisinde cihazı size teslim ediyoruz. Şimdi bu ürünü daha önce çekmiştik arazi test videosunu. Şimdi yine bir arazi test videosunu yapalım. Altında gümüşümüzü normal oraya koyduk. Mineral kalibrasyonumuzu da koyduk. Cihazın üç tane düğmesi var. On off düğmesi, program düğmesi, okeyleme, enter düğmesi. Türkçe kullanma kılavuzunda hepsi yazıyor. Gold, altın, silver, gümüş, diamond, elmas, kahve, boşluk, water, su, copper, bakır. Buradan seçiyoruz, enter diyoruz. Cihaz beş yüz metre mesafede tarama yapıyor. Şu şekilde yönünü verdi. Gidiyoruz. Yine aynı şekilde taramasını sağ tarafa attı bizi gene. Devam ediyoruz. Bakın arkadaşlar şurada mineral kalibrasyon, yani mineral taşlarımız var. Yani cihaz üzerine geldiğinde tepki veriyor mu, vermiyor mu? Cihaz sıfır, tepki yok. Artı altın neredeyse onun yönünü veriyor. Devam ediyoruz.
Bu şekilde. Bakın devam ediyoruz. Cihaz arkaya attı. Yani dönüyoruz, sağ dönüyoruz. Üzerine geldiğinde üç yüz altmış derece dönüyor. Sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. Daha önceki anlatımlarda zaten derinliği anlatmıştık size. Yine anlatıyorum. Antenler kapalıyken derinlik iki metre. Gömünün üzerine geldi. Cihaz şu şekilde yavaş dönerse sağ anteni bir boğum ileri alıyorsunuz. Derinlik oluyor dört metre. dört metrede şayet hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü dört metrede. Burada derinliği alıyoruz. Bir de şimdi aklıma geldi. Daha önceki müşterilerimiz, abilerimiz bize anlatıyor. Diyorlar ki siz altını koyuyorsunuz, gömmüyorsunuz. Biz altını koyuyoruz. Cihaz nasıl tepki veriyor? Nasıl üzerine geldiği zaman dönüyor? Onu anlatmaya çalışıyoruz. Zaten cihaz toprak altında oksijen yaydığı manyetik alandan buluyor. Üzerine geldiğinde dönüyor zaten. Yani bu kullanma sizin yapacağınız olay, kullanma kılavuzunu okuyacaksınız. Okuduktan sonra takıldığınız bir şey olursa sabah dokuz akşam sekiz telefonlarımız açık. Alo deyin bize, biz size teknik servis olarak yardımcı oluruz. Kurumsal firmayız. Yerimiz, yurdumuz, her şeyimiz belli. Size tavsiyemiz yeri yurdu olan şahıslardan alışveriş yapınız. Şimdi gümüş bölümünü alalım. Programdan gümüş külersini seçtik. Gümüşümüz orada. Uzaklaştık. Bakın altın orada, taş orada. Hiç tepki söz konusu yok. Normal taramasını yapıyor. Onun yönünü veriyor gümüşü. Devam ediyoruz. Yine aynı şekilde döndü, döndüyor. Tuttuk burada. Sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor, dönüyor. Gümüşte de aynı tepkiyi verdi. Şimdi bize müşterimiz soruyor. Burada yani programlar var. Onlarda nasıl? Şimdi örnek veriyorum. Kave, boşluk. Burada bir, bir oda veyahut da mezar olduğunu düşünün. Cihaz boşluk konumunda bunu aynı şekilde yakalayacak. Altında gümüşte nasıl tepki veriyorsa gene aynı şekilde tepkisini verecek. Yani cihazı ben şimdi burada test şeyi amaçlı şey gösteriyorum. Cihaz normal burada bir mezar olduğunu düşünün. Şöyle cihaz döner, döner, döndü. Cihaz boşluk bittiği zaman cihaz antenler geri atar. Yani burada bir boşluk var. Boşluk var ama kafada soru işareti. Oda mı, mezar mı? E ne yapacaksınız? Bir kare yapacaksınız. Gene bu şekilde devam ediyorsunuz iki metre. Cihaz gene aynı şekilde arkaya attı. Duruyorsun. Demek ki burada var bir şey. Devam ediyorsun buradan. Devam ediyorsun.
Devam etti, döndü, buraya verdi. Demek ki burada bir boşluk oda var. Veyahut da lahit mezar var. Demek ki ne yapıyorsunuz? Kazıyorsunuz. Defineye devam ediyorsunuz. Biraz önce anlattığım gibi kurumsal firma, yerimiz, yurdumuz, her şeyimiz belli. Karaköy'de Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç. Telefonlarımız sabit. sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört, sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört WhatsApp numaramız, cebimiz. Sabah dokuz akşam sekiz telefonlarımız açık. Alo diyebilirsiniz. İyi günler.